Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll blow my stomach.
Ben adaletim.
Hmm, merhaba arkadaşlar, ben Emir. Tekrardan bir video ile karşınızdayım fakat bu videoda şöyle bir açıklama yapacağım sizlere. Muhtemelen bu benim T R serverındaki son Challenger ile oyunum olacak. Artık bu server'ı bırakmaya karar verdim çünkü vaktime değmediğini düşünüyorum. Ya aslında böyle hani nasıl diyeyim size, T R birincileri falan geliyor ya karşıma işte. Karakterlerin güzel oluyor. Bununla ilgili öğretici videolar çekiyorum. Matchup'ı görmüş oluyorsunuz vesaire ama artık sıkıldım kanka. Gerçekten sıkıldım yani ve yoruldum, bıktım. Ignite'ımı alsam öldürürmüşüm lan aslında. Adam çirkin bir trade'e girdi benimle. Harbiden yani biraz bayık geliyor bana. Bu serverda oynamak zor geliyor gerçekten. Çünkü hem win trade'ler geliyor hem böyle otofil adamlar geliyor. Adam dakika üçte iki defa falan ölüyor. Dakika beşte üç defa öyle oyundan çıkıyor. Artık böyle insanlardan sıkıldım. Bayık olay ya kısacası. Ne diyeyim? Diyecek söz bulamıyorum. Dostum ben seni gördüm ama bay bakar mı ya buna? Red'in flash'ı var, pasifi var. İy, kanka ya kesseydin keşke. Ah be oğlum ya. Ben bu matchup'ı kötü oynadım bu arada ya. Çok daha iyi oynayabilirdim. Çok daha rahat öne geçebilirdim. Bir levelde kesme şansım falan vardı. Adamı trolledik biraz. Neyse yüz elli altın shutdown'um var. Belki iyi oynarsam kesebilirim hala. Yani kısacası mentalim kalmadı arkadaşlar artık ya. Gerçekten hani böyle salak jungle'lardan, bilerek ölen adamlardan, oynamayı, adam rolünü oynamayı bilmiyor, oyuna tıklıyor işte. Oynarım şeyine giriyor, tribine giriyor. Sonra leşliyor, hiçbir şey de yapamıyor oyunda. Openlatıyor direkt oyunu falan. Ya o kadar yetenek farkı çok ki. Mesela bak West'in yanında biliyor musun? Bak West'te de kötü oyuncular var. Ama sadece mesela şöyle bir olay var. Sen mesela üç yüz D P sen kanka. üç yüz D P adamlarla oynuyorsun bu oyunu. Ama T R'de öyle değil. Plat adam da geliyor. Diamond adam da geliyor. İşte Master Stack adam da geliyor. Falan filan. Yani her çeşit adam geliyor kanka. Ondan dolayı biraz oynamak zor. Şimdi Hecarim bana gelebilir. Hecarim'i görmüyorum. Öyle bir sıkıntım var. Ya bu adamla fight deyip kesme şansım var şu anda ama Hecarim'i görmediğim için biraz tedirgin oynuyorum açıkçası. Çirkin bir e, trade'e de giremem şu an adamla ya. Güzel oynamak zorundayım. Şu çalıda bekliyor. Şöyle Ace'ini doşlasam bir şeylerini doşlayabilir miyim? Şöyle yürüsem üstüne. Base mi? Ya kanka senin bu gameplay ne ya? Ben algılayamıyorum yani. Ha base... Hmm, okey.
<laughs> Ay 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 kanka ya. E, Hecarim de girecek buraya. Hatta gel, okey kanka. Aynen aynen. <laughs> Ay ay. Neyse arkadaşlar ya, bu adamı ya kesemiyorum. Bir, bir şekilde adam hayatta kalıyor ya. Base teleport atıyor, lane'de dileniyor falan yani. iki kill'le oynuyor ama asla ofansif oynamıyor. Saygı duyuyor biraz benim karaktere herhalde. Öne geçemedik ya bir türlü. Yapabileceğim de bir şey yok yani. Şu an sadece bak adam gene base atıyor. Belki bir tane plate alabilirim buradan. En azından Hecarim'e kill vermedik. Dediğim olay bu mesela bak. iki A D carry arasında gene yetenek farkı var görüyorsunuz. Adam flash'ını atıp falan ölüyor botta. Kanka yürü şuraya lütfen. Yürü de ben bu adamı kestireyim sana hadi. Totemi yok bu arada. Adam totem atmadı. Bak zaten tarayıcıyla geldi. Şuraya atacak şimdi. Attı. Flash atacak. İyisin oğlum. Ha, kill'i Diana'ya verecek. Helal lan kanka ya. Vallahi ne kadar iyi oynuyorsun lan böyle oyunu. <laughs> Ulan ya. Çok cringe kanka çocuk ya. Gank falan bekliyor beni kesme. Neyse ya gene dakika onda yüz C S. Şuradan ben bir tane daha um, plate alacağım. Sonra şu wave'i de alacağım. Ya isterse üç kilo olsun. Şu an benden güçlü değil. Benden güçlü değil kanka. Ben base attığım zaman çok güçlü olacağım çünkü. Arkadaşlar bak mesela ben ağlıyorum falan ya böyle. Hani bir şeyler anlatıyorum size. Yorumlarda falan yazıyorsunuz ağlama artık. Ne yapayım? Ne, ne istiyorsun kanka? Partide tanıştığım kızla hikaye mi anlatayım? Ne, ne anlatayım kanka? Hikaye mi anlatayım yani size? <laughs> Bilmiyorum yani ne istiyorsunuz ben? Normal işte solo queue tıklarken muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz. Matchup'ı görüyorsunuz, oyunu görüyorsunuz falan. Zaten son zamanlarda hep yorumlara yazmışsınız yani nasıl bu serverda oynuyorsun, çok kötü falan filan diye. Öyle kanka işte. Oynanılabilir bir yanı yok ya dediğiniz gibi. Ah lan adam low H P kalmış. Bak adam kule altına park etti çarı. Bekle kanka ya. O jungle'ın gelecek sana. Sen biraz daha dilen kule altında. Ben şimdi sana güzel şeyler yapacağım burada. Bas ultini. <laughs> Ah be oğlum ya. Sen niye bu kadar korkuyorsun ki Garen'den? Can Hecarim'i bekliyorsun değil mi gene? E kanka. Yani. Böyle arkadaşlar benim oyunlarım genelde böyle geçiyor yani. Normalde hani jungle'ımı kötü oynasa veya ben Hecarim'in ganklerini dodge'layamasam direkt bitiyordu oyun. Şu an Hecarim bana gelmeyi tercih edebilir ama yani bizim çocuklar da şeyi alır. Dragon'u alır ki ben buradan First Tower'da alacağım. Aldım hatta. Yani sıkıcı bir durum yani kısacası. Hak etmediğin lose'ları almak, oyununda win trade atmaları vesaire.
Bakın mesela şeyi de görüyorsunuz. Ben her videoda hani geride düşsem, öne de geçsem hep farmım iyi, K D A'larım iyi vesaire. Ama bazı oyunlar geliyor. Gerçekten ne yaparsan yap o K D A'yı iyi tutamazsın. Yani adam geliyor kanka, win trade atıyor oyununda. Geliyor karşındaki adam bilerek kill falan veriyor. E nasıl K D A'nı sen pozitif tutacaksın ki? Burada bir base atayım ben. İtemlerimi alayım, daha güçlü bir şekilde geleyim. Normalde Mortal Reminder alınabilir. Ben seviyorum ama yani Highlight Dans hem daha ucuz ya. Daha ucuz olduğu için ve hani statları da kötü değil. Hoşuma gidiyor. Artık statik falan geldiği zaman daha farklı şeyler de deneriz. Şuradan bir de H P alalım. Oğlum o adam nasıl iki ve bir atıyor kanka size ya? Adamı açıyorum tapta. Kulenin altında falan kesiyorum. O adam nasıl kanka size iki ve bir? Bana mantıklı bir şey söyleyin ya. Gerçi muhtemelen Diana trolledi orayı. Kled iyi oynamıştır da. Ben çok güçlüyüm ya. iki ve bir atarım burada. Onu da aldım. Onu da keserlerse okey bence ya. Miss Fortune ultisinde kaldı. Hadi oğlum lan. Hadi lan Zeri kanka. Helal ya. Sonunda yani. Sonunda harbiden. Hecarim'e shutdown verdim sadece. O biraz kötü oldu ama yani yapabileceğim de bir şey yok ya. Daha ne yapayım or- orada. Helal Kled dostum. Aha. Sen trolledin ama dostum. Sana bak şöyle. Oo. Ultimi basmadım ya. Kesemez diye. Diana da save'lemiş zaten ultisini. At çık. At çık kanka, ben alacağım zaten. Adamın ormanını dön, adamı geri düşür. Ya böyle durumlarda yani biliyor adam ya karakterin muhabbetini, potansiyelini. Gitsin adamın ormanını dönsün, adamı geri düşürsün ya. Benim yanımda durmasının çok bir anlamı olmuyor. <laughs> Garen de böyle bir karakter işte arkadaşlar yani. Tamam, alacağımı aldım buradan. Base attığım zaman şeyim de bitecek. Karabaltam da bitecek. Dakika yirmi olmadan üçten olduk bile. Bayağı iyi yani. Bak Zeri'ye mesela, adam bir anda öne geçti oyunda. Neden? Çünkü bizim jungle fena oynamıyor. Kled çok iyi oynuyor. Ben çok iyi oynuyorum. Hecarim iyi bir oyuncu ama Hecarim'in bir tane gankini doşladım. Adam fazla öne geçemedi. Ama o kadar forcelamasanız iyi kanka sanki. Yani Dragon'lara oynasak bitecek zaten oyun. Ee, ne diyordum? Fazla öne geçemediği için rahat bir şekilde a- aynı zamanda orada tempo da kaybetti ultisini ve ghost'unu harcadığı için. Bizim Diana da öne geçirdi kendini ve takım arkadaşlarımızı. Ya oyunu kazandıran küçük faktörler bunlar. Aha.
Ah kanka ya, skillim olsa öldü mü lan o da? Uf, cana bak ya. Skill'lerim yoktu ya orada. Adam bir anda önüme çıktı yani. Vuramadım bile adam akıllı Yuumi'ye. Ya Yuumi demişim o. Neydi bu karakterin ismi? Milio'ya. Skill'lerim olsa flash atmak zorunda da kalmazdım. Şanssız arkadaşlar ya son zamanlarda, ne diyeyim. Harbiden zaten sesimdeki yorgunluktan falan anlamışsınızdır. Baydım artık yani, moralim kalmadı, şu oyunu oynayacak mentalim gücüm kalmadı. Bana bir de bazen soruyorsunuz ay Garen'de hangi lige kadar çıkabilirim? Kanka Challenger'a da çıkarsın, Master'a da çıkarsın, Diamond'a ama çıkma kanka, çıkıp ne yapacaksın? Bu serverda oynama. Sadece bak bu server'a mesela karaktere alış, oyunu iyice bir öğren, şey yap. Masal kanka West'e tıkla, West'te hani kendini geliştirmeye çalış. Her sezon üstüne koyarsan zaten iyi bir yerlere çıkarsın. Adam karşıma geliyor hani solo kill falan yiyor benden. Sonra kar, takımdaki ormancı bilerek ölüyor falan, böyle öne geçiyor. Sonra diyor ki kötü oynuyorsun. Diyor ki işte Silver Elo'da content çek. Ya salak herif. beş yüz maç atmışsın, yedi yüz L P peak'in var T R'de. Gelip bana elli bin rating'le şey yapıyorsun, laf atıyorsun yani. Çok komik kanka ya insanlar. Harbi diyorum çok komik. Kaldı ki benim son hani çektiğim bütün videolar bu hesapta yani. Son yirmi videomun on sekizi bu hesapta yani. Adamlar F F'i koydu. Hak edilmiş bir galibiyet diyorum ben buna. <coughs> Baksana kanka beş yüz altmış L P falan düştüm. Ya şöyle de bir şey. Bu arada hiç kimse V T değildi karşıda. Yani herkes normal oyununu oynuyordu. V T dedin kanka böyle böyle adamlar da olur. Bak sıfır dört sıfır gitti bilerek karşı jungle öldü. Yani zaten oyuna çok bir şey yapacak bir şey yok yani. Ben Fiora'yı öl-, kesiyordum, öldüm. Sonra can bilerek kill verdi falan, kill aldırdı. Bir şey, yani saçma sapan bir oyundu. V T dediğin öyle oluyor kanka, böyle olmuyor. Bu adamların yeteneksizliğinden kaynaklı bir şey bu gameplay. Ya gerçi o da değil, hani şanssız bir oyun, bir de bizim takım ekstra iyi oynadı yani. İyiydik takım olarak. Zaten dört maç kazansam gene aynı L P'ye çıkıyorum. Çok da önemli değil ama sıkıldım artık. Yani gücüm kalmadı, oynayacak hevesim kalmadı, şeyim kalmadı. O kadar bıktırdılar. Yani normalde şöyle bir şey var. Hani ben de daha önce dedim, oyun spamladıkça lig atlıyorsunuz. Ben gene oyun spamlasam gene lig atlarım. Şanssızlıklar olur. Yapacak bir şey yok ama zamanıma değmiyor yani. Ben de videoyu çekmek için bu serverda oynuyorum. Ama hani çekebileceğim çok bir şey olmuyor. Fırsat olmuyor. Oyunlar çok bayık geçiyor. Ben hani altı maç atıyorum. altısı da kanka hani böyle jungle farkından karşıya closer geliyor. Benim takıma geliyor T C L ikinci tier jungle geliyor mesela. <laughs> Yani anladın. Yani yapabileceğim bir şey yok yani oyunlarda. Direkt openlanıyor maç. Keyifsiz karşı jungle on sekiz yirmi ikiler maç. Harbiden bayık olaylar yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benim genel olarak görüşüm bu yönde. Siz de yorumlarınızı belirtirseniz, hani ne yapmam gerektiğini falan söylerseniz. Beğendiyseniz beğenin kanka. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz bunu. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. O West'teki hesap otuz level olduktan sonra muhtemelen şey yaparım. Ya diğer videolarda gerçi ne yapacağımı açıklarım ya. Bu videoda böyle olsun. Çok önemli değil. Öptüm, hadi bay bay.
Aslında değilimdir pek narsist biri ama oluyorum gün ve gün yaralarım derim. Dudakların iyileştirebilir belki de beni. Teni esmer, saçları kıvırcık, cennet alışkın değilimdir pek. Evet, genelde melekler değil şeytanlar bulur beni ve sana olmaz istediğimiz.